Aubrey, annesi Nicole, babası Rod ve kardeşleri Ashland ve Arium'la beraber Scottsdale, Arizona'da yaşıyor. 2015 başlarında sıradan 7 yaşında bir kızdı. Dans etmek ve sahneye çıkmak, Aubrey'nin yapmayı en çok sevdiği şeylerdi. Mümkün olduğunca sağlıklı bir çocuktu ve tıpkı onun yaşındaki diğer çocuklar gibi büyüme ağrıları vardı. Bu yüzden bacakları ağrıyarak uyandığı gün anne babası sebebinin bu olduğunu düşündü. Ancak bu sancı diğerlerinden daha farklıydı. Bu keskin ağrı o kadar sertti ki Aubrey'i uykusundan uyandırdı. Küçük kız acı içindeydi ve çok geçmeden gözyaşları akmaya başladı. Bu yüzden annesi Nicole onun iyi olduğundan emin olmak için acile götürdü. Fakat gittiklerinde doktorlar da kaygılı anneye endişelenecek bir şey olmadığını söyledi. Ayrıca Aubrey'nin rahatsızlığının sadece büyüme ağrısı olduğunda ısrarcıydılar. Nicole kızını eve götürdü fakat Aubrey'nin acısı zamanla azalmadı ve ailesi aslında bir şeylerin yanlış olduğunu sezdi. Bu yüzden ikinci bir tıbbi görüş için Phoenix Çocuk Hastanesi'ne gittiler. Doktorlar biyopsi çekmeye karar verdiler ve hiçbir şey Aubrey'nin ailesini çıkacak sonuç için hazırlıklı hale getiremezdi. Çünkü sonuçlar çıktığında doktorlar Aubrey'de Ewing sarkomu olarak bilinen bir kemik kanseri olduğunu teşhis etti. Nadir görülse de Ewing sarkomu çocuklarda ve gençlerde görülüyor ve her yıl 200 genç kendini bu hastalıkla savaşır halde buluyor. Çoğu vaka tedavi edilebilir türde. İlerleme şekline göre birkaç farklı tedavi şekli var. Örneğin kemoterapi ve radyasyon kürleri vücuttaki kanser hücrelerini öldürebilir. Alternatif olarak bazı vakalarda tümörü almak için ameliyat, hatta zarar görmüş organın alınması bile gerekebilir. Aubrey tedavisi için 6 yorucu kemoterapi aldı. 7 yaşında bir çocuğun endişelenmemesi gereken şeyleri düşünmek zorunda kaldı. Her şeye rağmen Aubrey güçlü kalmayı başardı. Diğer yandan anne babası çocuklarını acı çekerken izleyerek zor zamanlar atlattılar ve kızların bu mücadelesi hafızalarından asla silinmeyecek. Ağlarken, ellerini tutarken güzel uzun saçları demet demet yere dökülüyordu. Aubrey kemoterapiyi tamamladığında bile mücadelesi bitmemişti. Aslına bakılırsa artık tümörü olmamasına rağmen Aubrey'nin bacağında bir delik bırakmıştı ve doktorların onu çıkarmaktan başka bir seçeneği yoktu. Aubrey'nin protez kullanmasındansa yetenekli cerrahlar bağışlanmış bir yetişkin kol kemiğini kaval kemiği olarak kullandılar. Ameliyattan sonra Aubrey'nin yürümeyi tekrar öğrenmesi gerekiyordu ama bununla yetinmedi. Böyle annesinin yanı sıra kendi ve çocuk kanseri geçirenlerin ailelerini ziyaret etmeye başladı ve diğer çocuklara da yardım etmek iyi geldi. Artık Aubrey çocuk kanseri hakkında farkındalığı artırmaya çalışıyor ve hükümetin hastalık tedavi ve araştırma sürecinde daha fazla fon ayırmasını istiyor. Hiçbir çocuğun böyle bir şeyi yaşamaması gerekiyor. Aubrey bu zorlu süreci kendi yaşadığı tecrübeler sayesinde diğer kanser çocuklar için savaşmada olumlu bir şekilde kullanmayı başardı.